Çiçek Taksi, Kurtlar Vadisi, Deli Yürek ve Çocuklar Duymasın dizilerinin yanı sıra birçok sinema filminde rol alan oyuncu Hüseyin Elmalıpınar, elli bir yaşında hayatını kaybetti. Kalp krizi sonucu yaşamını yitirdiği belirtilen oyuncu Hüseyin Elmalıpınar, yirmi üç Mart bin dokuz yüz yetmiş bir tarihinde Ankara'da dünyaya geldi. İlk ve orta öğrenimini burada tamamlayan Elmalıpınar, oyunculuğa Ankara Ekin Tiyatrosu'nda başladı. Ünlü aktör, iki bin yedi yılında "Kutsal Damacana", iki bin dokuzda "Kolpaçino" filminde rol aldı. Fiziği ve ses tonuyla oyunculuk anlamında da dikkati çeken Elmalıpınar, "Kurtlar Vadisi" dizisinde ve Murat Cemcir ile Ahmet Kural'ın başrolleri paylaştığı "Çalgı Çengi" filmiyle seyircilerin beğenisini kazandı.